Nereye atlayak nereye?
Şuraya işaretlediğim yere atla bak.
Ora nere? Aa bura. Bu, oğlum orada ev yok ki atlayak.
La atla oraya bak, sen ben dinle, orada gizli bir yer var.
Ya bir git İbo, deniz atlatacak.
Tamam o zaman şuraya atla hadi.
Adam gibi yere atla. Ya tren garını atlattırıyor gene ya. Vallahi çıldıracağım ya.
Ölmeyi seviyorum.
Dağlara bıçak. Dağları bıçaklayacağım.
Şu an öldü dağlar.
Esprik ya.
Komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi
Bot boşanmıyordu. Arkadan geldim seni geçtim.
Ben hızlı koşmaya niye basmıyorum acaba? Vay vay. Bozdağmış la bura. Kimi bozuyorsa.
K, F, F, T, F, T. <laughs> Gel hadi.
Bak bak İbo Bozdağ kimi bozuyor?
Anam çıldıracağım ha.
<laughs> İbo. <laughs> Ne diyor? İbo. Alo. Yayın kesildi.
<laughs> Atla atla.
<laughs>
Allah belanı versin. O nasıl bir espriydi? Espri bile değildi yani, o kadar soğuktu.
Tamam ha yeter. <sighs> Aa jandarma karakolu. Biz niye oraya atlamıyoruz la? Ne güzel jandarma oluruz. Jandarma jandarma.
Yusuf. Ah kalbim. Ah.
Ne oldu la?
Ah.
Oğlum espri de yapmadım böyle. Aha ölüyor.
Adam atladı.
E tamam normal bir şey.
Bıçakla alıyorum. Ah. Ah.
Sakin ol, silah al.
Bıçak kalmadı.
Silah al, silah al. Sakince silah al.
Silah yok. Vuruldum.
İbo üste çıkıyorum.
Aa ne oldu? He? He ne oldu? Ne oldu?
Sparta!
Aa, o tamam öldü.
Lan sakin ol.
Az önce sıkıyordu.
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al. Tamam.
Yusuf bu haritadan çıkabiliriz kanka. Ben buna inanıyorum.
Hehe çıkar. Şu an çıktık kanka. Şunu al, bu daha güzel.
Yusuf baksana. Bak bak. Bak. Kanka bu evden başarıyla çıktık.
Yani. Sadece bu evden çıkacağız ama.
Okey.
Okey.
<laughs> Oo kutu. Açtım. Oo. Oo en sevmediğim silah çıktı. Şaka şaka pek severim.
Pek severmiş. Şu tavuk kadın gibi.
Hadi Yusuf. Ben bunları diyemiyorum ya. Bu ne ya bunun adı ya? Yusuf şuna bin de gidelim gel. Neymiş zipline. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Oğlum bu final falan niye 15 mermisi var?
Ben gittim. Vururlarsa hakkını helal et.
Helal olsun.
Teşekkür ederim.
İbo tam da alan o tarafta değil ki.
Diyor bu tarafta. Sen de buraya geliyorsun. Yusuf. Gel kanka beraber büyük bir risk alak.
Neresi?
<laughs> Gel buraya. Zıpla.
Zıpladım. Oo, ırmağa gidiyor.
Ölmeye gidiyorum. Açmışlar.
Hepsini açmışlar. Araba var ha.
Oo,
Burada bir yerde pusu var ha. %1 milyon.
bence aşağı tarafa gitmiş olabilirler ha. Yusuf ben arabayı alıp gidiyorum. Dındırı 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 dındırı. Bin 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 sür. Bin bin kaç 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 kaç.
Geldim geldim, dur beni öldürme.
Gel gel ezilme gel. Bin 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 bin. Bin kaç.
Hadi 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 go go go. Çıkacağız hadi.
Kapkaç yaptık.
Birinci yapacağız hadi, kendimizi birinci yapacağız. Videoyu tamamlayacağız. Aa İbo şurada adam mı var?
Arabayı kaptık kaçtık. Nerede adam mı var?
Dur lan. Aa aynen var kanka. Oo!
Aa ezdim. <laughs>
İyi hat yedik. <laughs> Dur da lootlarak la.
Tutlanak mı diyorsun? Hadi tutlanak o zaman.
Ve bir şeyim yok ki benim.
Arabadan niye atlıyorsun manyak?
Canım istedi. Oo Deagle bak alınır.
Oo vallahi mı? Zırh bas, zırh da gidelim hadi. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gidelim. Ha bu da.
<laughs> Yanlışlıkla bastım bak, ciddiyim bu arada.
Ha bu da tırmanacağız. Hadi bakayım.
He, şu an tırmandık.
<laughs> Arabanın niye hasar aldı lan? Ha adam sıktı.
Aa, canı sıfır.
Allah. Şimdi sağ taraf mı hasarlı olduğunu gösteriyor, sol tarafı ben anlamadım.
Orta kanka, orta bak. Tam ortada olduğu için ortası hasarmış.
Orta hasarsa güzel.
Şu köşede beni bırakırsanız sevinirim. Kaptan inecek var.
Buralardan geçiyordum. Seni gördüm. Vay vay. Sordum kimmiş bu Yusufçuk. İnsan olamaz.
Lay lay.
Hadi Yusuf şarkı söyle de gezelim buralarda.
Bakışları nimet nimet. Söyleyeyim mi?
Biraz oyun sesini kıstım kanka, tamam söyle.
<laughs> Tamam.
Adam niye yok ya?
Geziniyor kanca, başka bir şey yapmıyor.
Adalar sahilinde bekliyorum. Eğer gelmezseniz bak çok darılıyorum. Aha adamlar gidiyor. Allah Allah Allah.
Aha İbo, iki adam iki adam.
Adamlar önünde.
Oo, dur la artık.
Araba durmuyor ki.
Cidden durmuyor.
Araba gitti.
Bırakın lan beni ibneler.
Kanka 2 3 mermi yedi, 3 mermi.
Arabamız gitti. <laughs>
Adam 3 mermi yedi diyor.
Ha risk alıyorum.
Kanka şuraya da drop attılar. Şurada da adamlar var.
Aa, alamıyorum. Ha arabamızı almalıyız.
Ölüyorum kanka, ölüyorum.
Araba namussuzdur. <laughs>
<laughs>
Aa araba patlıyor. Aa ölüyor, öldüm.
Aferin sana ya. Ciddiyim bak, aferin.
Aa gözüm kararıyor. Ama bir şeyler alıyor. <laughs> Öldüm.
Ya bir araba uğruna öldü ya.
Ya onunla haritayı gezdik, o kadar Arazimiz vardı. Bırakılır mı?
Ah senin bombana.
Hadi.
Oğlum daha nadir yiyeceksin.
Diğer silahı çek, diğer silahı çeksene. Lan nereye sıkıyorsun adama adama?
<laughs> Bir an kör oldum.
Sen ama deagle at. Ben öne bırakırım. Hadi. Cindere. Bitir onu. Bitir onu, bitir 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 bitir. Bitirsene. Helal.
La bitirdim, mermim de bitti.
Deagle kullan, deagle deagle.
Lan dikilip ha.
Tamam tuttu lan. Deagle kullan, vurursun, deagle kullan. Helal be. Ya yapıyorsun bu sporu. Yapıyorsun ha.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Lan şurada da adam var.
Hadi hadi sen devam edeceksin.
Oo.
Ha sislesene, sisle sisle. Ne açıp da loot yapıyor. Her şeyi ben söyleyeceğim.
Lan <laughs>
Yani mükemmel sis yaptın kanka, tebrik ediyorum seni. Yani alan geldi, öldüm bu arada.
sıçtım lan.
Arkanda araç vardı, alabilirsin. Yetişemen çünkü yoksa.
Sıçtık, sıçtık.
<laughs> Ay yetişemen ki, neye basıyorsun can?
Ya yeter ama ya. Ya yeter, yeter, yeter.
Birinci olursak video biter, hadi bakalım.
Evet, bu sene olacağız.
Yusuf sen ne yaparım? Kuma, kum, tip, kum.
Gib güm güm.
Kum, kum.
Kum kum he kum.
Kuma girmiş. <laughs>
Aman girsin ya. Geri çıkar.
Şuraya atlıyor kanka bak, şurası şantiye. Hem evi büyük hem lootu var hem de adam geliyor. Tam bizlik.
İbo adam var, sık sık. Bıçağı at. Atamadım kanka.
Ha, şu an attım gidiyor haritada bak, şu an gidiyor.
Tamam şu an gidiyormuş.
Atla.
Nereye at yok? Yo.
Bak nereye atlıyorum biliyor musun?
Hadi bakalım.
Bak tam şuraya.
En belalı yere atlıyoruz. İnşallah en belalı yerdir.
Ha şuraya bak. Oo adam geliyor.
Bak sağdakine atla kanka, yan yana. Ya da soldakine, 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 soldakine.
Sağdakinin Ben atladım artık, kusura bakma. Görüşürüz.
Vay be, 2 saniyede.
Herkes kendi başının çaresine bakacak.
Abi 2 saniyede nasıl? Oğlum girsene buradan. Lan silah yok bu arada.
Ben buldum. Geleyim mi yanına?
Ben de buldum.
O zaman geleyim.
Oo, Leon 1 buldum kanka.
Aşağı atladım ya. Benim üstümde adam var ha.
Gel gel.
Alırdım da sen. Aha altında da adam var senin.
Tamam gel de beraber dalak işte.
Öl kız. Adam yanımda. Neyin beraberine dalıyorsun?
Sen neredesin ya? Şimdi ben aşağı atlasam ölürüm kanka. Bunun merdiveni de yok.
Aha ikisini de bayılttım, ikisini de bayılttım.
Lan aşağı atlıyorum lan.
Ama. Lan diğerini kim aldı? Çaldılar.
Kanka adam var, bir kişi daha var.
Aa. Nerede?
Bilmiyorum, sol taraftan yedim de. Aa, geldi geldi geldi, sağ tarafta, sağ tarafta, sağ. Kanka canı çok az.
Benim de canım az kanka, bir dur diye canım 22 idi, 2 kişi aldım.
Ben öldüm daha canım az diyor. Lan adam geldi, ben gitmedim lan.
Abi yürü git adam sağ tarafa doğru gidiyor, sağa doğru, sağa doğru, sola doğru. <laughs>
Bu tarz videoların devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın.